Hepinize sevgiler arkadaşlar. 9-15 Mayıs haftası Başak ve yükselen Başak burçları neler bekliyor onlardan bahsedelim. Bir kere biraz zorlu bir hafta olabilir arkadaşlar hepimiz adına. Neden böyle başladım? Çünkü 10 Mayıs tarihinde efsane Merkür Retrosu geri dönüyor arkadaşlar. Yılda 3 kez Merkür Retro yapıyor biliyorsunuz. İşte Mayıs ayında da 10 Mayıs'la 3 Haziran arasında Merkür Retro pozisyonda yer alacak. Merkür'le ilgili hep neler söylüyoruz? İletişim gezegeni, fikir ve düşüncelerimizi nasıl ifade ettiğimizi gösterir. Karşımızdakilerle nasıl konuşuyoruz, nasıl yazışıyoruz, fikirlerimizi nasıl ifade ediyoruz, onları dinlerken nasıl algılıyoruz, bunları aslında ifade ediyor ve her türlü yazılı, sözlü, eğitim, sınav vesaire, işte anlaşma veya bir takım başlangıçlar aşamasında hep Merkür devrede oluyor. İkizler Burcu'nda gerçekleşecek arkadaşlar bu retro. Merkür İkizler Burcu'nu yöneten gezegen, güçlü pozisyonda Merkür ama retro olduğu zaman bu temsiliyette yer alan veya kendisinin temsil ettiği konularda bir takım duraksamalar ve aksamalar söz konusu olabiliyor. Yani bu süre zarfı içerisinde 10 Mayıs 3 Haziran arasında hani kendimizi ifade etmede bir takım zorluklar ortaya çıkabilir. Karşımızdakileri anlamakta zorlanabiliriz. Hani işimizle, kariyerimizle alakalı olan konularda yeni başlangıçlar yapmaya uygun değildir arkadaşlar. Neticede Merkür'ün retro yapacağı alan sizin kariyer alanınız. Hani belli ki işiniz ve kariyerinizle ilgili daha önceden çözmeniz gereken ama çözemediğiniz, belki Arap saçına dönmüş bir takım işlerin tekrar pişip önünüze gelmesi, bu defa çözülmesi zorunluluğu gibi etkiler biraz ağır basabilir. Bunun yanı sıra tabii ki hani yeni anlaşmalar imzalamak, yeni iş başvuruları yapmak, iş başvuruları yapmakta sorun yok ama hani o işi kabul etmek ve o işe başlamakla ilgili aksiyonu almak adına 3 Haziran sonrasını beklemek daha sağlıklı olacak arkadaşlar. Bununla birlikte hani bildiğimiz klasik Merkür Retrosu hikayeleri, işte iş yerinde bilgisayarların, elektronik aletlerin bozulması, internet sorunları, problemleri, ne bileyim eski sevgililerin geri dönmesi veya ne bileyim işte bir seyahat durumu söz konusuysa uçak biletinde rezervasyon problemleri, bavulların kaybolması gibi hınzır Merkür Retrosu hikayeleri de yine 10 Mayıs itibariyle hayatımıza girebilir arkadaşlar. 11 Mayıs tarihi önemli. Jüpiter Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Aslında yıla damgasını vuran etkilerden bir tanesi. Hani Jüpiter yılın başında Balık burcunda ilerlemeye başlamıştı. İşte yılın ortasında Koç burcuna geçiş yapıyor. 28 Ekim'e kadar da bu burçta kalacak arkadaşlar. Aslında bu haftanın gündemi değil Jüpiter'in Koç burcuna geçmesi. Yani önümüzdeki birkaç aylık süreci aslında konuşuyor durumda olacağız. Jüpiter Koç burcunda aslında kendini iyi hissettiği bir pozisyonda olabilir. Balık kadar belki güçlü olmaz ama hani risk almak, cesaret göstermek, inisiyatif kullanmak, kendimize güvenimizin tam olarak yerinde olması, hani karşımıza çıkan fırsatları değerlendirmek konusunda böyle kafa karışıklıkları yerine daha sonuç odaklı ilerleyebilmek yönünde destek sağlar bize. Jüpiter bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni diye konuşuyoruz hep ve Koç burcu, yani Jüpiter'in geçiş yapacağı burç, siz Başak burçları adına da finansal temsiliyeti olan bir alan.
Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta Venüs de bu alana geçiş yapmıştı. Hani üçüncü şahıslardan size gelen paraları ifade eden alan demiştik. Hani ortak işleriniz varsa oradan gelen paralar olabilir. Eşiniz, partnerinizin gelirleriyle alakalı olan konu olabilir. Finansör destekleri olabilir. Ne bileyim, miras, nafaka gündemleri olabilir. Banka kredileri olabilir. Bu konuda Jüpiter destekleyici rol üstleniyor arkadaşlar. Ve 28 Ekim'e kadarki süreçte açıkçası hani parasal gelirlerinizi arttırma konusunda oldukça destekleyici bir rol üstleneceğini söyleyebilirim. Bu güzel bir gelişme. Ama tabii ki burada özellikle işin içine banka kredileri veya hani vesaire gibi bir takım yan etkiler veya buralardan gelir elde etmek yönünde planlar varsa Merkür'ün retroya girdiğini unutmayalım. Merkür retrolarında bu kredi başvuruları vesaireler buralarda sorun çıkabiliyor arkadaşlar. Hani burada krediye de gene başvurabilirsiniz ama muhtemelen 3 Haziran sonrasında finalize olacaktır. Oralarda hani biraz böyle sinir bozukluğu yaşamayın diye şimdiden bu uyarıyı yapıyor durumdayım. Dediğim gibi Jüpiter Koç burcunda 28 Ekim'e kadar kalıyor. Ondan sonra retro pozisyonunu da Koç burcunda başlayacak Temmuz sonunda. Ekim sonunda da tekrar Balık burcuna geri dönüyor. Sonra 2023'e doğru arkadaşlar tekrar Koç burcuna geçecek ama en azından 2023'ün ilk 6 aylık dönemini de bu işte Ekim'in sonuna kadarki süreç net bir şekilde size ifade edecektir. Bir fragman niteliği olarak düşünebilirsiniz. 15 Mayıs tarihi önemli. Güneş ile Satürn arasındaki stresli etkileşim devrede arkadaşlar. Şimdi Satürn Kova burcunda. Burası sizin adınıza iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişiler, sağlık konularını ifade eden bir alanı aslında gösteriyor. Güneş Boğa burcunda. Bu süre zarfı içerisinde özellikle iş yerinde, yönetici pozisyonunda, müdür amir pozisyonunda olanlarla bir takım fikir ayrılıkları söz konusu olabilir. Üzerinizdeki baskıyı arttırabilirler arkadaşlar. Yaptıklarınızdan memnun kalmayabilir. Sürekli sizi serzenişte bulunabilir. Üzerinizdeki sorumlulukları arttırmaya çalışabilir. Mobbing devreye girebilir. Bununla alakalı olarak biraz daha sakin kalmaya çalışmamız gereken bir dönemde olduğumuzu hatırlatalım. Zaten hani bir gün sonrasında 16 Mayıs tarihinde Akrep Burcu'nda bir ay tutulması yaşayacağız. Bunu zaten o haftayı konuşurken detaylı anlatırız ama hani haftanın sonu en azından bu Güneş-Satürn karesinin devrede olduğu, stresli etkileşiminin devrede olduğu süreçte bir numara sağlık konularına dikkat edeceğiz. İki numarada da hani iş yerinde birlikte çalışmış olduğunuz kişilerle birlikte ortaya koymuş olduğunuz iş ve projelerde biraz böyle sorumluluklarınız artabilir. Biraz depresif hissedebilirsiniz kendinizi ama geçici bir etki olduğunu da söylememde fayda var arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Başak Burçları.